Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Abdullahian, İran renkli devrimler yapılacak ülke değil. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, İran'ın darbe veya renkli devrimler yapılacak bir ülke olmadığını söyledi. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İran'da Mahsa Amini'nin hayatını kaybetmesinin ardından başlayan sokak gösterilerine değinen Abdullahian, Batılı ülkeleri samimi olmamakla suçladı. Abdullahian, bazı batılı liderler Mahsa Amini olayını bahane olarak kullanıyor. Batılı ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da özellikle polis şiddetiyle ölen kadın ve çocuklar için ne yaptı dedi. Abdullahian, Batı'da her türlü ayaklanma ile mücadele olumlu karşılanırken, aynı durumun İran'da sert bastırma olarak adlandırılması kabul edilemez. Barışçıl gösteriler ile ayaklanma ve kamu mallarına zarar vermek birbirinden tamamen farklı ve barışçıl gösterilere biz izin veriyor, destekliyoruz şeklinde konuştu. İran İslam Cumhuriyeti'nin halk desteğine ve uygulanabilir bir demokrasiye sahip olduğunu belirten Abdullahian, burası darbelerin veya renkli devrimlerin yapılacağı bir ülke değil, dedi.